Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu, Borsa Tatlıcısı. Evet. <clears throat> Şimdi bir kısa durum değerlendirmesi yapalım. Çünkü artık yavaş yavaş sene sonuna işte sayılı günler kaldı. Ve bu seneyi borsa tarafında son zamanlarda söylüyorum, İstediğimiz bir yıl yaşayamadık. İstediğimiz performansları göremedik. Çünkü bu sene borsada çok farklı şeyler oldu. Şimdi şöyle yıla baktığınız zaman 2023 ve 2024'ten farklı bu sene ne oldu? Bu sene borsaya siyaset bulaştı. Ocak ayında başlayan bu CHP'li belediyelere operasyonlar sadece belediyeyle kalmadı. Daha sonra partiye sıçradı, CHP'li iş adamlarına sıçradı. Ve daha sonraki dönemlerde ülkemizde bazı operasyonlar yapıldı ve hala yapılıyor. İşte yasa dışı bahis operasyonu yapıldı. Futbol tarafında bazı futbolcular, kulüp başkanları, yöneticiler tutuklandı, cezaevine gönderildi. Son 1-2 aydır ülkemizde sanatçılar, işte ünlüler, iş insanları uyuşturucu operasyonu var ve hala devam ediyor. Yani bu sene borsa dışında ülkemizde böyle bir operasyon yılı oldu. Operasyonların böyle peş peşe farklı sektörler, farklı çevrelerde insanlar, daha çok böyle medya önünde olan insanlar, daha çok böyle sürekli televizyonlarda, sürekli sosyal medyada ön planda olan insanlara operasyonlar oldu ve bunların devamı da gelecek, görüntü bu. Şimdi neden böyle borsa konusuna buradan girdi? İnsanlar önce şunu bilmesi gerekiyor. Borsanın 3 dönemi var. Hangi dönemini yaşıyoruz borsada? Ya da hangi döneminde borsaya girdin? Önce onu bilmeniz gerekiyor. Ve bununla ilgili sürekli videolarda, canlı yayınlarda anlatıyorum. 3 dönem. Bu sene borsada işler istediğimiz gibi değil. Bu sene borsada hangi dönemi yaşadık? Rally dönemini mi yaşadık? Borsanın patladığı, çakıldığı dönemi mi yaşadık? Ya da borsada dengelenme. Yani borsanın belli bir fiyat aralığında sürekli ufak tefek hareketlerle orada tutunduğu dönemi mi yaşadık?
Şimdi 8900'den endeks 11.605 gösterdi. Ne demiştik? 2024 aralığın sonlarına doğru 2025 için endekste 14.400 hedefimiz var. Ama evet, hedef var. Teknik olarak hedef orası gösteriyor. Ama 2025 yılında Türkiye savaşa girdi veya çok kötü olaylar oldu. Endeks 2025'e 9700'de girdi, düştü 5000'e bu sene. Kötü olaylar, kötü gelişmeler, savaştır, oydu, buydu. Bunlar yaşansaydı endeks 5000'e düşseydi ne diyecektik? Şu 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 kötü olaylardan, kötü sebeplerden dolayı endeks hareketini yapamadı, düştü. Borsa çakıldı, borsa patladı diyecektik. Ama bu sene dediğim gibi Ocak ayında başlayan bu ilk CHP'li belediye operasyonu daha sonra farklı sektörler, farklı kişiler ve bu sene ülkemiz için şöyle ben baktığım zaman operasyon yılı. Bu sene operasyon yılı oldu. Yani peş peşe gelen operasyonlar ve bu devam edecek. Yani onu söyleyeyim, görüntü bu. Şimdi bir de daha önceki bazı yayınlarda şöyle söylemiştim. Sürekli ülkede bir gündem değişiyor. Sürekli ülkede bir kötü haber gündemi var. Yani normalde ülkenin gündemi ilk en başta sorunu ne olması gerekiyor? Fakirlik, geçim sıkıntısı, düşen alım gücü, ezilen işçi, ezilen emekli, ezilen vatandaş, yani sürekli değer kaybeden Türk lirası, sürekli kötü bir ekonomi. Bunların olması gerekiyor. Ama sürekli gündemde farklı şeyler geliyor. Evet, 2023'ten sonra yüksek enflasyona tanıştık gene. Yüksek enflasyonun getirmiş olduğu sıkıntılarla tanıştık. Ama son birkaç aydır enflasyonda toparlama, son birkaç aydır faizlerde düşüşler, biraz böyle 2026 için olumlu sinyaller var. 2026'da Merkez Bankası'nın koymuş olduğu %20 enflasyon hedefi tutar mı tutmaz mı 2026'da göreceğiz. Büyük bir ihtimalle 2027'de erken seçim olacak ve erken seçime girmeden önce, başlamadan önce seçim olayları enflasyon tek haneli rakamlara indirmeye çalışacaklar. Evet. Şimdi enflasyon düştüğü zaman faizler de düşüyor. Faizler düştüğü zaman da ekonomide hareket oluyor işte. Düşük faizli kredi çekiyorlar, insanlar ev alıyor, araba alıyor, ticaret yapıyor. Bir de son zamanlarda bu ilk Emin Evim'le başlamıştı 1990'lı yıllarda. İşte bankanın verdiği kredi daha düşük para verip insanları ev, araba sahibi yapıyoruz. Aslında burada bir tuzak var. Katılım ücreti, teslimat ücreti adı altında o faiz kaybını oradan kapatıyorlar. Bu Emin Evi'nden sonra bir evim, sonra bilmem ne evim. Bunlar böyle son birkaç yıldır böyle mantar gibi türedi. Ne kadar dizilerde oynayan ünlü oyuncular hemen bunların reklamını yapmaya başladı. Ben söylüyorum, bu bir soygun. Sakın bir hata yapıp da bu şirketlere ev, araba alacağız, işte arsa alacağız, dükkan alacağız. Bunlara gidip bulaşıp da kendinizi çarptırmayın. Tabii ki ev alacaksın, araba alacaksın ama gidersin devletin bankasına düşük faizli kredi çekersin, onunla alırsın. Yani yapacak bir şey yok ama gidip de 5 taksit öde, işte 5 taksit ödedikten sonra kalan 30 taksit var. Hemen evi sana teslim ediyoruz, arabayı teslim ediyoruz. Ediyorlar ama katılım ücreti var. Katılma ücreti. Bir de teslimat ücreti var. O yüzden bu tuzaklara düşmeyin. Ben sadece fikrimi söylüyorum ve uyarıyorum. Çünkü bunları uyarmam gerekiyor, anlatmam gerekiyor. Sorular geliyor. Bununla ilgili sorular geliyor bana. Şimdi borsa tarafında 2023'te rally ve bu yükselişte bütün sektörler, bütün hisseler buna destek verdi. Bu güzeldi. 2024'te durgunluk ama 2024'te Şubat, Mart aylarında teknoloji kağıtlarında operasyonlar, Mayıs, Haziran, Temmuz'da Koç grubunda operasyonlar, Koç grubu tahtalarında bile operasyon yaptılar, manipülasyon yaptılar. Neydi o Koç grubundaki manipülasyon? Yapı Kredi Bankası Araplara satılacak yalan haberiyle Koç grubu tahtalarını tavana çektiler ve tavandan yatırımcıya mal çaktılar, mal verdiler. Aselsan 30 liraydı 2024'ün sonlarına doğru. Ne demiştim? Aselsan kısada 100'e gidecek. Şimdi ekonomi kötü olduğu zaman, işler kötüye gittiği zaman sürekli bir şeylerin iyiye gittiğini, iyi olduğunu anlatmak gerekiyor. Mesela savunma sanayi tarafında. İşte Aselsan 30 liradan 100'e gidecek demiştik. 230'a gitti. 30'dan 150 oldu Aselsan. Bir tane kap yok, bir tane haber yok. 150'yi geçtikten sonra sürekli iş anlaşmaları, kaplar, kaplar. Aselsan 200 lira üzeri. Bu hafta bir sürü iş anlaşması, bir sürü kap. <clears throat> Bu mal çıkma olayı. Nasıl Ereğli'de bir kap gelmişti, bir haber gelmişti. Ereğli altın buldu, altın rezervi buldu. Sonra ertesi gün eksi 8'i yedi. Ve o haber düştüğünde Ereğli'yle ben ne demiştim? Aman dikkat, mal çakacaklar, mal çıkacaklar. Ereğli'nin altında ne işi var abi? Ereğli işine baksın demiştim. Ertesi gün Ereğli'de malı döktüler milletin üstüne. Bu işler böyle. Şimdi borsada yükseliş Bu sene istediğimiz gibi olmadı. Bunu etkileyen, olumsuz etkileyen haberler var. Siyaset borsaya bulaştı. Ne diyorum? Endeks 11.605 zirve gösterdiğinde Cumhurbaşkanımız ne demişti? Bak borsa yükseliyor, daha da iyi olacak demişti. 2-3 gün sonra borsa düştü, düzeltmeye girdi. Borsa düştüğü zaman CHP'li grup başkan vekili, milletvekilleri ne diyorlar? İşte hemen tweet atıyorlar. İşte borsa küçük yatırımcı soyuluyor, parası çalınıyor. Düştüğü zaman CHP borsayı konuşuyor, yükseldiği zaman AKP konuşuyor. O yüzden borsaya siyaset bulaştı. Borsaya siyaset bulaştığı için bazı yatırımcılar borsadan çıkıp altına girdi. Gram altın 2024 Ocak ayının ilk haftasında 1370 TL idi. Ve 2024'te altın yılı olacak. Altında kısada 2800 demiştim, sonra 3000 demiştim. Ama şimdi bakıyorum gram altın 6000 lira dayandı. Bu fiyat bana göre balon. Ben balon görüyorum. Çünkü her zaman şöyle bir şey vardır. Bir malın bir ederi vardır, bir değeri vardır. Bir de balon fiyatı vardır. Bu altında da böyledir, gayrimenkulde de böyledir, hissede de böyledir. Bunu sakın unutmayın. Yakında Rusya-Ukrayna savaşı bittiği zaman, yakında Amerika yaptırımları kaldırdığı zaman, Amerika ile ilişkiler tekrar eski seviyeye döndüğü zaman, işte F-35'i geri dönme, CASA yaptırımının kaldırılması, Halk Bankası davasının kapatılması, iyi haberler gelmeye başladığı zaman ne olacak? Biraz bu ateş sönecek. Biraz borsaya ilgi daha da fazla olacak. Para akışı daha da fazla olacak. Borsayı devlet destekliyor. Bunu bilmeyen insanlar var, anlamayan insanlar var. Borsayı AKP hükümeti destekliyor. Borsanın iyi olması AKP'nin sayesinde, AKP hükümetinin sayesinde. Pandemiyi hatırlayın. Kaçtı endeks? 122 bin, sıfır atılmamıştı. Endeks için Kadıköy'de bir kahvaltı düzenlemiştim. Orada demiştim ki Çin'den virüs ortaya çıktı. İran'da ilk vaka görüldü. İran'dan Türkiye'ye virüs girecek. İlk vaka Türkiye'de görüldüğü an borsa patlayacak demiştim. 114 bin endekste stop yeriniz olsun demiştim. Ne oldu? İlk vaka Türkiye'de görüldü. Endeks patladı. 68 bine kadar düştü. Sonra devlet, AKP hükümeti borsayı toparladı, ayağa kaldırdı. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? %70 olan yabancı oranı %30'a düştü. %25, %30 olan yerli oranı %70'e çıktı. Ve ondan sonra borsada yeni bir meslek ortaya çıktı. Tahtacılık mesleği. İşi kötü olan, işi iyi gitmeyen işini kapattı, borsada tahtacı oldu. 600 yakın şirket var ve her şirketin hissesinde en az bir tane tahtacı var. Her şirketin hissesinin bir sahibi var, tahtacısı var.
Bazı şirketlerin hisselerinde 2-3 tane tahtacı var. Bazı şirket sahipleri şirketini borsaya getirip sokma amacı tahtacılarla iş yapmak için, tahtacılara iş yaptırmak için. Ben ne demiştim bu sene ısrarla ve özellikle borsa tekelleşiyor dedim. Bu sene borsada yeni bir şey ortaya çıktı. Tera grubu ortaya çıktı. Bu Tera grubu neredeydi? Geçen sene 2022'de, 23'te, 24'te neredeydi? Sesi çıkmıyordu. Ama bu sene bunlar ortaya çıktı. Ve bu sene bunlar borsanın şu an %30'unu kontrol ediyorlar. Büyük bir paraları var. Bu paranın kaynağı belli. Ve bunlar sürekli çöp şirketleri satın alma yapıyorlar. Çöp şirket, batak şirketleri satın alıyorlar. Sadece Tera değil, Çevikler de aynı şeyi yapıyor. Çevik kardeşler 4-5 tane şirketi borsa satın aldılar ve bu satın almalar devam edecek. 2026'da, 27'de Tera grubu ve Çevikler borsadaki şirketlerin bazılarını satın alacak. Ve ben ne demiştim? 2028'de borsanın %40, %45'i Çeviklerde olacak. %30, %35'i Tera'da olacak. Geri kalan da %15, %20 olacak. Durum bu. İnsanlardan 3 şey istiyorum. 1. Cesur olmanızı istiyorum borsada. 2. Sakin olmanızı istiyorum. 3. Borsanın bir mantığı var. Mantığını anlayıp o mantığa göre hareket etmek. Yatırımcı mantığı. Borsada yatırımcı olmanızı istiyorum. Günlükçü kumarcı olmanızı istemiyorum. Pazar günü akşam saat 22'de YouTube kanalımda canlı yayın var. Daha detaylı konuşacağız. Daha detaylı anlatacağım. 2026'da bizi neler bekliyor canlı yayında anlatacağım. O yüzden videolarımı canlı yayında kaçırmayın. Ben iyimserim. Çünkü borsayı devlet destekliyor. O yüzden 2026'da endeks hedefim 20.000 puan. Şimdiden söylüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevdiklerinizle güzel bir hafta sonu geçirmenizi canı gönlümden, kalbimden diliyorum. Allah'a emanet olun.